Sen de saysana yanındaki parayı.
Hiç saymama lüzumu yok. Tam 670 lira para kaldı bende.
Bende de 540 eder 1210. Ulan bu para arabanın benzinine bile yetmez be.
Peki ne bok yiyeceğiz abi?
Bankaya yetişemedik numarasıyla kızlardan borç isteyeceğiz.
Peki ya arabanın sahibi?
Ya, bir de o var değil mi? Marmaris'e varır varmaz bir garaja falan saklarız arabayı, olur biter.
Kalsın tabii beyim. Biz bakar temizleriz.
Borcumuz ne olacak?
Orası kolay canım, siz keyfinize bakın.
Sağ ol.
Siz de sağ ol, yani sağ olun, pardon.
Yürü ulan yürü.
Abi odayı tuttun mu?
102 numara.
Hemen tüyelim odayı abi.
Ne oldu lan?
Oğlun oldu, gözünü seveyim tüyelim abi. Tafsilat postada. Gel, lan, Allah!
40 yılda zengin bir sevgili buldum, onu da orospuya kaptıracağım.
Sana öyle geliyor, kimsenin kimseyi kaptığı yok.
Yok ya, gözümden kaçtı mı sanıyorsun? Karı otobüsten inerken Zülküf onu içeriden gördü. Görmesiyle toz olması bir oldu.
Osman da yanında mıydı?
Onu görmedim.
Bana baksana sen, madem bu işe bu kadar üzülüyorsun, sen o karıdan daha orospu ol, o enayinin başını iyice döndür.
Nasıl yaparım bunu?
Bak, dinle beni.
Ah, evleniyorum.
Ben de.
Kiminle?
Osman'la, ya sen?
Zülküf'le.
Evleniyorum Osman abi.
Ben de.
Kiminle?
Mine'yle. Ya sen?
Ha, Sevinç'le.
Vay hergele! Ulan nasıl tava getirdin kızı?
Şöyle bir bakış attım abi. Kızcağız mest.
Ulan Zülküf, epey uğraştık ama sonunda muvaffak olduk ha?
Rüya gibi vallahi. Güzel bir karım, bol param, iki tane nur topu gibi çocuk. Birinin ismi Osman abi be, oğlanın ismini ne koyalım?
Denizi görmeden paçaları sıvama oğlum. Hadi gidip karnımızı doyuralım.
Hadi.
Hoş geldin.
Mümkün olduğu kadar çabuk geldim. Araba nerede?
Arabayı bilmiyorum ama onu kullananlar bu otelde.
Güzel. Kim olduklarını öğrenebildin mi?
Öğrensem sana gel der miyim?
Sami Hıyarı nerede?
Görmedim. Ama herhalde o da arabanın peşindedir.
Onu da konuşturmam lazım.
Sen hiç merak etme.
Yürü.
Ne bok yiyeceğiz abi?
How can I get someone say?
Ha?
Come on, come on.
Olursa nasıl komam? Evet.
Çocuklar nerede?
Odalarında herhalde, neredeyse gelirler.
İşte.
Oh! Masanıza oturabilir miyim?
Ha, rica ederim.
Ben Selma'nın arkadaşıyım.
Peki Selma nerelerde?
Kendisi İstanbul'a dönmeye mecbur kaldı. Yerine beni gönderdi. Onu hiç aratmam, merak etme.
Yes sir.
Come my baby, come.
Please, wish me mein Jort, yes. Oh.
O iki serseri herhalde Selma'nın ortağı. Selma da Nurullah'ın dostu. Öyle değil mi?
Ne sinirli adamsın. Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Domuz gibi anlıyorsun ama anlamamazlıktan geliyorsun. Senin de Selma'dan hiçbir farkın yok. Yalan mı?
Şimdiye kadar gelmiş olmaları lazımdı.
Sen de amma koca budalası oldun ha! Evlenince adamcağıza nefes bile aldırmayacaksın.
Şu iki serseriyi bir kıstırsam, bülbül gibi konuşturup kim olduklarını anlayacağım.
Oh. My darling, come here.
Come on, baby, come on.
Please. Ya hingen, ya pingen, ya so hingen, ya.
Dinleyin çocuklar. Şimdi Tijen konuşturuyor Sami'yi. Belki arabanın yerini öğrenir.
İşte patron, Tijen kalktı geliyor.
Bir şeyler öğrenebildin mi bari?
O da tanımıyor.
Araba neredeymiş?
Bilmiyor. O da bana sordu nerede diye.
Sen bu iki adamın bu otelde olduğundan emin misin?
Tabii eminim.
Hepimiz gözümüzü dört açacağız. Hiç uyumak yok. Ve bu iki serseriyi yakaladık mı bağırta bağırta konuşturması sizden.
Sen yeter ki emret patron.
Abi ne bok yiyeceğiz?
İşte oradalar.
Hadi tüyelim.
Durun! Ortalığı karıştırmayın. Yalnız tedbir alalım da otelden çıkmasınlar. Nasıl olsa yakalarız.
Gel oğlum gel, o da burası gel.
Ah, orası mı?
Belki de çok mühim bir işleri çıktı.
Öyle ya, herhalde yarın ararlar bizi. Hadi kalkalım.